Merhaba arkadaşlar. Ruh sağlığı dersinin yirmi beşinci konusu olan sosyal hizmette çözüm odaklı kısa süreli terapinin kullanımı, çözüm odaklı kısa süreli terapiye dayalı grup çalışmasının sosyal hizmet öğrencilerinin sosyal kaygı düzeylerine etkisi konusuyla başlıyorum. Bilindiği gibi bireyler olarak sosyal etkileşim veya performans gerektiren durumlarla hemen hemen her gün kaçınılmaz bir şekilde karşılaşmaktayız. Bu nedenle sosyal etkileşimle ilgili yaşanan problemler büyük oranda tüm yaşamımızı etkilemektedir. Birçok kişi için sosyal etkileşimle ilgili yaşanan problemlerin kaynağı sosyal kaygı, bir diğer kullanımıyla sosyal anksiyete veya sosyal fobi olabilmektedir. Anksiyete bozuklukları içinde değerlendirilen sosyal kaygı bozukluğu, Birleşik Devletler'de görülen en yaygın kaygı bozukluğudur. Türkiye'de üniversite öğrencileri üzerinde yapılmış bazı araştırmalarda ise sosyal kaygı bozukluğu yaygınlığının yüzde dokuz nokta sekiz ile yirmi bir nokta yedi arasında olduğu tespit edilmiştir. Sosyal kaygı, bireyin başkalarının kendisini inceleyebileceği herhangi bir bağlam veya ortamda bir veya birden fazla sosyal veya performans içeren duruma yönelik beslediği korku olarak tanımlanabilir. Sosyal kaygısı olan bireyler güçlü bir şekilde başkaları tarafından yargılanma korkusu, utanma korkusu yaşarlar. Bu korku işe gitme, okula gitme ve günlük işleri sürdürme gibi fonksiyonları sekteye uğratacak kadar güçlü olabilir. Sosyal kaygılı bireyler etkileşim içinde oldukları kişilerin kendilerini yetersiz, sıkıcı ya da toy bulacaklarını düşünürler. Başkaları tarafından nasıl değerlendirilecekleri bu bireylerde kaygı yaratır. Önceden tanımadıkları biriyle buluşmak, kalabalık önünde konuşmak, yeni bir ortama girmek bu bireyler için oldukça güçtür. Sosyal kaygısı olan pek çok birey aynı zamanda satış perso- personeliyle konuşma, telefonda sipariş verme, soru sorma, kalabalık bir grupla seyahat etme, üst mercilerle iletişim kurma, yön veya saat sorma, toplantılara katılma ve benzeri durumlarda da büyük gerginlikler yaşayabilmektedirler. Bu gerginlikler bireylerin pek çok durum ve etkileşimden kaçınmalarına sebebiyet vermektedir. Sosyal kaygının genellikle çocukluk döneminde ve on üç yaş civarında, dolayısıyla onlu yaşlarda belirti vererek başladığı bilinmektedir. Rahatsızlığın sosyal kaygı bozukluğu olarak tanımlanabilmesi için en az altı ay boyunca semptom vermesi gerekmektedir. Dilbaz, sosyal kaygı bozukluğunun başlangıç yaşının on üç yirmi dört arasında değişebileceğini belirtmiş ve genellikle başlangıçtan on beş yirmi yıl sonra yani otuzlu yaşlarda bireyin yardım arama davranışında bulunduklarını aktarmıştır. Sosyal kaygı bireylerde şizoid kişilik bozukluğuna kadar ilerleyebilecek bir düzleme sahiptir. Tersten düşünülürse şizoid bozukluğuna sahip pek çok bireyde de sosyal kaygı ile ilgili problemler olabilir. Pek çok çalışmaya göre sosyal kaygı problemi hem genel olarak toplumdaki bireylerin hem de özel olarak gençlerin yaşamlarını etkileyen önemli bir sorundur. Sosyal hizmet mesleğini icra edecek olan ve mesleğin eğitimini alan gençlerin ve sosyal kaygı ile ilgili problemleri bulunabilir.
Ancak sosyal etkileşim, sosyal hizmet mesleği icracıları açısından kaçınılmazdır ve dolayısıyla sosyal hizmet uzmanlarının ve öğrencilerinin sosyal kaygı ile ilgili problemlerin çözümlenmesi gereklilik arz etmektedir. Çözüm odaklı kısa süreli terapi yaklaşımı bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'nın Wisconsin, Milwaukee bölgesinde kısa süreli aile terapileri merkezinde Steve Disher ve Insoo Kim Berg tarafından geliştirilen bir psikoterapi yöntemidir. Çözüm odaklı kısa süreli terapi bazı süreç ve teknikleri kapsamaktadır. Görüşme öncesi aşamaları bunlardan ilkidir. Görüşme öncesi genellikle bireylerin değişim konusunda karar verdikleri bir süreç olarak karşımıza çıkar ve terapist ile ilk bağlantının kurulması aşamasını işaret eder. Sonrasında bir ön görüşme ile desteklenebilir veya doğrudan terapi süreci ilk görüşme ile başlatılabilir. Özellikle terapinin ilk seansında başvuru nedeni ele alınır ve amaçla ilgili belirtilenler olumlu cümlelerle ele alınmaya çalışılır. İlk veya ikinci seansta amacın netleştirilmesine ve süreç içinde arzu edilen yönde değişmesi gereken noktaların tespit edilmesine yardımcı olacak mucize soru sorulur. Böylelikle özellikle değişmesi gereken noktalar davranışsal tanımlamalarla ortaya konulmuş olur. Mucize soru tanımlayıcı sorularla desteklenir. Bu aşamada istisna durumlar ve belirtilen güçlüklerin yaşanmadığı dönem veya olaylar ortaya çıkarılır. Böylece danışanın belirli durumlarda çözümlere ulaşabildiği konusunda farkındalık kazanması ve istisna durumların genişletilebileceği yönünde inancının artmasına yardımcı olunur. Kısacası gerek kaygı bozukluklarının gerekse sosyal kaygının tedavisinde çözüm odaklı terapi yönteminin etkili olduğunu savunan pek çok çalışma bulunmaktadır. Çözüm odaklı yaklaşıma dayalı müdahaleler genellikle danışanlarda sorunlarını çözebileceklerine ve başarabileceklerine ilişkin bir inancın gelişmesine yardımcı olmakta ve danışanların kendilerine olan güvenlerini artırmaktadır. Bu nedenle gerek bireysel yardım süreçlerinde gerekse grup ve aile bağlamındaki yardım süreçlerinde pozitif sonuçlar alınabilmektedir. Bu çalışmada yöntemin etkililiği grup seanslarında alınan ses kayıtlarının analiz edilmesi yoluyla nitel bulgular ile de test edilmiştir. Nitel bulgulara başka bir çalışmada yer verileceğinden bu çalışmada söz konusu bulgulara değinilmemektedir. Bu çalışmanın konusu olan çözüm odaklı kısa süreli terapiye dayalı gruplarla sosyal hizmet müdahalesinin sosyal kaygının azaltılmasında kullanımının yanı sıra sosyal hizmet öğrencileri ve benzer üniversite öğrencisi gruplarında sosyal kaygının azaltılabilmesi için aşağıdaki şu önermeler sunulabilir. Akademisyenin öğrencilerle olan iletişimlerinde çözüm odaklı yaklaşıma dayalı bir iletişim tarzı benimsemeleri, öğrencilerin iyi oldukları alanları onlara ifade etmeleri, öğrencilerdeki gelişimi gözlemleyerek takdir etmeleri, övgü ve geri bildirimlere yer vermeleri, öğrenci başarısının artabilmesi için öğrencilerin eğitim sürecine maksimum dahiliyetlerini sağlamaları ve öğrencileri derse katılmaya, söz almaya veya çalışmaya teşvik etmeleri.
Etkili sunum becerileri dersi yoluyla öğrencilerin sunum ve hitap becerilerinin geliştirilmesi, öğrencilerin grup içinde çalışma ve kendilerini grup içinde ifade etmelerine yardımcı olabilmesi için derslerde grup çalışmasının özendirilmesi, akademisyenlerce öğrencilere aşamalı olarak çözüm odaklı yöntemlerle de belirtildiği üzere küçük adımlarla sade ve sınıfları iyi tanımlanmış sınıf ödevlerinin verilmesi, sosyal kaygıyla başa çıkma konulu psikoeğitim ve toplum eğitimi çalışmalarının organize edilmesi, sosyal kaygı ile ilgili bir problemi bulunmayan öğrencilerin de eğitilerek sosyal kaygı bozukluğunun psikolojik bir rahatsızlık olduğu ve bu problemi taşıyan bireylerle alay edilmemesi gerektiği, aksine destek edilme, desteklenmeleri için kendilerine ne tür roller düştüğünün anlatılması gerekmektedir. Özellikle ilgili problemi yaşayan öğrencilerle akademik danışanın yol gösterici ve destekleyici olarak ilgilenmesi, üniversite öğrenci toplulukları ile ilişki kurulmasının sağlanması, sosyal kaygıyı yoğun yaşadığı fark edilen öğrencilerin üniversite psikososyal ve psikiyatrik danışma tedavi hizmetleriyle buluşturulması, üniversitenin psikososyal destek hizmeti veren servislerinde çalışan sosyal hizmet uzmanları ve diğer danışmanların sosyal kaygısı olan birey ve gruplarla çalışmayla ilgili meslek içi eğitimler almaları gerekmektedir.